Altaş T V Ana Haber'den iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Ordu'da ne yaşandıysa dünyada ordu ilgilendiren ne varsa ekranlara taşıyacağız. İlk olarak Sayın Cumhurbaşkanımız Aziz Sancar Bilim, Hizmet ve Teşvik Ödülleri töreninde konuştu. Aralarında Ordu Şehir Hastanesi'nin de bulunduğu şehir hastaneleri ve sağlık hizmetleri hakkında açıklamalar gerçekleştirdi.
Kamu hastanelerimizin yüzde seksenini yeniledik veya yeniden inşa ettik. yedi yüz doksan dört yeni hastaneyi hizmete kazandırarak kamu hastanelerinde toplamda yüz yetmiş üç bin yatağa ulaştık. iki bin iki yılında kamuda yalnızca yedi bin nitelikli yatağımız vardı. Bugün bu sayı on sekiz kat artışla yüz yirmi iki bine ulaştı. Toplam yatak sayımız ise yüz altmış dört binden iki yüz yetmiş bir bine ulaştı. Son bir yılda dört bin altmış yatak ünit kapasiteli altmış projeyi bitirdik. Yapılanlar sadece bunlarla sınırlı değil. iki bin yirmi üç yılında yaşadığımız depremin yaralarını hızla sarıyoruz. Bölgeyi yeniden ayağa kaldıracak kalıcı sağlık yatırımlarını hızlandırdık. Böylece beş bin yüz yirmi üç yataklı yüz dokuz sağlık tesisini tamamladık. on bir ilimizde deprem öncesinde kamu hastanelerinde yirmi üç bin yedi yüz otuz üç yatakla hizmet sunulurken bugün yirmi yedi bin beş yüz üç yatakla sağlık hizmeti veriyoruz. Gaziantep yirmi beş Aralık Devlet Hastanesi'nin üç yüz yataklı ek binası ile Kahramanmaraş altı yüz yataklı Devlet Hastanesi'ni yıl bitmeden açacağız. Sağlık döneminde hayati rol üstlenen şehir hastanelerimizden yirmi beş tanesi hizmete girdi. on üç şehir hastanesinin yapımı devam ediyor. Toplamda dokuz şehir hastanesinin sağlık kampüsünün ihale, proje ve arsa çalışmaları devam ediyor.
İlimizde Kasım ayında ikinci kez bir kuyumcu soygunu gerçekleştirildi. Daha önce hatırlarsınız Altınordu ilçesinde gerçekleştirilmiş soyguncu kısa süre içerisinde yakalanmıştı. Bu kez, bu kez Fatsa ilçesi Dumlupınar Mahallesi'nde bir kuyumcu soygunu gerçekleştirildi. Kaskla birlikte kuyumcuya giren ve kuyumcudaki görevliyi ellerin ayaklarını bağlayan şahıs yüksek miktarda altın alarak alandan uzaklaştı.
Ordu Fatsa'da film gibi bir soygun yaşandı. Olay akşam saatlerinde kentin en işlek caddelerinden biri olan Reşadiye Caddesi'nde meydana geldi. Kar maskesi ve kask takan soyguncu elinde silahla kuyumcuya girdi. Bu anlar iş yerinin kamerası tarafından saniye saniye kaydedildi. Kuyumcu çalışanına vitrindeki altınları silah zoruyla toplatan zanlı ardından çalışandan yere yatmasını istedi. Yere uzanan çalışanın ellerini ve ayaklarını bağlayan zanlı ardından hızlı adımlarla iş yerinden çıkarak çaldığı altınlarla birlikte motosikletle kayıplara karıştı. beş kilo altının çalındığı soygunun ardından gelen ihbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Kuyumcu çevresinde geniş çaplı güvenlik önlemleri alınırken olay yeri inceleme ekipleri detaylı çalışma başlattı. Zanlının kaçış güzergahı üzerindeki güvenlik kameraları titizlikle inceleniyor. Fatsa ve çevre ilçelerde şüphelinin yakalanması için geniş çaplı bir arama ve operasyon başlatıldı.
Altınordu'da olduğu gibi Fatsa ilçesindeki soygundan kaçan zanlı da çok fazla uzaklaşamadı. Emniyet ekipleri tarafından olayın üzerinden bir gün geçmeden yakalandı. Tabii ki sıcak bir haber bu. Ee, önümüzdeki saatlerde İl Emniyet Müdürlüğümüzden de açıklama yapıldığı takdirde sizlerle paylaşacağız. Altınordu Fatsa yolunda damperi açılan kamyon trafik tabelasına takıldı. Bu kazayı da ekranlarınıza taşıyoruz.
Fatsa Altınordu yolunda facianın eşiğinden dönüldü. Damperi açık şekilde seyreden bir kamyon yol üstünde bulunan trafik işaret levhasına çarparak tabelayı yerinden söktü. Kaza nedeniyle tabela yolun içine devrildi. Şans eseri kazada ölen ya da yaralanan olmadı. Bölgeye sevk edilen karayolları ekipleri ve güvenlik güçleri ikinci bir kaza yaşanmaması için yolda tedbir aldı. Kaza nedeniyle yolda trafik bir süre tek şeritten sağlandı. Yola devrilen tabelanın kaldırılmasının ardından güzergahta trafik normale döndü. Tabelanın yenilenmesi için çalışma başlatıldı. Yetkililer ağır tonajlı araç sürücülerini uyararak hareket öncesi damper ve yük kontrolünün hayati önem taşıdığını vurguladı.
Efendim seyir terasımız Boztepe her zaman güzelliğiyle, manzarasıyla, turizmle gündeme gelirdi. Fakat tabii Boztepe ile alakası yok. Mevki Boztepe. Bu kez Boztepe maalesef üzücü bir haberle ekranlara gelecek. Bir görüntü var ki gerçekten izleyince insanların içini sızlatıyor.
Olay sosyal medyada tartışma yarattı. Ordu'nun Altınordu ilçesi Boztepe mevkinde bir vatandaş ile sokak köpeği arasında yaşanan anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde bir kişinin üzerine doğru yürüyen köpeğe tekme attığı anlar açıkça görülürken olay sosyal medyada kısa sürede gündem oldu. Paylaşılan videonun ardından birçok kullanıcı duruma tepki gösterirken olayın öncesine ilişkin net bir bilgi bulunmadığı da vurgulandı. Köpeğin şahsa öncesinde saldırıp saldırmadığı henüz bilinmiyor. Saldırgan sokak köpekleriyle insanların yaşadıkları göz önüne alındığında yaşananlara dair herkes farklı bir yorumda bulundu. Öte yandan birçok kişi de köpeğe verilen bu tepkinin aşırılığı konusunda hemfikir oldu. Vatandaşlar sokak hayvanlarıyla insanların bir arada yaşadığı bölgelerde benzer durumların önlenmesi için alınacak tedbirlerin hızlandırılmasını talep etti.
Efendim fındıkı devam edeceğiz. Dün akşam Ordu Yönetenler programında Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Arslan Soydan'ı ağırladık. Fındık fiyatındaki düşüşün sebeplerini anlattı. Fiyatın tekrar yükselişe geçeceğini ve vatandaşın fiyat üç yüz elli lirayı görmeden fındığını satmaması gerektiğini kaydetti.
Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Arslan Soydan, Ordu'yu Yönetenler programının konuğu oldu. Soydan katıldığı programda üreticilerin merak ettiği sorulara cevap verdi. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Arslan Soydan son günlerde fındık fiyatında yaşanan düşüşlerle ilgili konuştu.
Evet Gökhan Bey, bu sene bir zirai don yaşadık. Bu zirai dondan sonra yani gerçekten ilimizin iki yüz bin ton üzerinde olan bir rekoltesi yani altmış bin tonlara düştü. Yani bu geçmiş yılların üzerinde bir zirai donla karşı karşıya kalmış olduk. Yani biz bu zirai donu iki bin on dörtte de yaşadık, iki bin dörtte de yaşadık. Hatta iki bin on dört ile bugüne kadar olan ara dönemlerde de yaşadık. Ama bu zirai don fındıkta gerçekten özellikle Ordu ağırlıklı daha fazla bir zarar verdi. Yani Türkiye'de e, gerçekten altmış beş ilde bir e, zarar oluşturdu. E, bunun da fındık da bunların başta zarar gören e, ürünlerden geliyor. Ama Ordu'da özellikle fındıkta yani yüzde yetmişi e, zarar görmüş oldu. altmış bin ton civarında da fındık e, rekoltesi tahmin edildi.
Bunun yanı sıra Soydan fındık fiyatlarının üç yüz elli lira ve üzerine çıkmasını beklediğini söyledi.
E, tabii ki şimdi şu var, yani bir realite var. Yani eğer üç yüz elli lirayı kabul görmeyen bir fiyat politikası ol-, olsaydı üç yüz elli liraya birçok tonlarca, binlerce ton fındık alındı. Yani Avrupa mı kabul etmedi bunu? Yani üç yüz elli lira başka ülkenin fındığı mıydı bu? üç yüz elli liraya alınmışsa demek ki fiyat hak ediyor. Bu hak eden fiyatların en azından düşen fiyatın seviyesinde oluşması lazım ve bugünlerde fındık bir çıkış eğilimine doğru gidecektir. E, bugün de onu gördük. Yani biz üretici olarak e, en az üç yüz elli ve üzerinde fındığın e, şu anda çıkmasını bekliyoruz. E, bütün üreticiler de bunu bekliyor. Yani e, birçok üreticimizde dört yüz lira beklentisi var, daha yukarılar var ama eğer üç yüz elli liraya çıkmışsa fındık en az üç yüz elli lira seviyesine geldikten sonra piyasa e, fındık açısından bir rahatlayacaktır. E, piyasaya fındık inecektir. E, bunun da e, fındık almaları için en azından düşen fiyata fındığı çıkarmaları gerekiyor. E, biz çıkacağına inanıyoruz. E, çünkü üç yüz elli lira gibi fiyatlar e, çok yüksek fiyatlar, e, uçmuş bir fiyatlarda değil. E, şu anda piyasaya bakıldığında, Avrupa piyasasına da bakıldığında üç yüz elli lira gibi rakamlara fındık e, satılabilir. E, derhal o fiyatlara çıkmasını bekliyoruz. üç yüz elli lira olursa üretici de pazara fındık indirmeye muhakkak başlayacaklar.
Efendim son günlerde elimizde sıklıkla örtü yangınları, orman yangınları meydana gelmekte. Sebeplerini dün akşam Birleşmiş Milletler Orman Forumu Başkanı Sayın İsmail Belen'i ana habere bağlayarak da öğrenip ekranlara taşımıştık. Konuyla alakalı bir uyarı geldi. Fatsa Ziraat Odası tarafından vatandaşlar uyarıldı.
Ordu genelinde son haftalarda örtü ve orman yangınlarında gözle görülür bir artış yaşanıyor. Özellikle kırsal bölgelerde başlayan küçük çaplı alevlerin rüzgarın etkisiyle kısa sürede büyümesi hem çevreye hem de üreticilerin tarım alanlarına ciddi zarar verebiliyor. Bu durum üzerine Fatsa Ziraat Odası'ndan üreticilere uyarı geldi. Temizlik sonrası yapılan yakma işlemlerine karşı daha hassas olunması çağrısında bulunuldu. Ziraat Odası tarafından yapılan açıklamada sonbahar döneminde fındık bahçelerinde yapılan temizlik çalışmalarının ardından ortaya çıkan dal ve bitki artıklarının kontrolsüz bir şekilde yakılmasının yangın riskini arttırdığına dikkat çekildi. Üreticilere yakma işlemlerinin mutlaka kontrollü ve güvenli ortamda yapılması gerektiği hatırlatıldı. Rüzgarlı havalarda kesinlikle ateş yakılmaması gerektiği vurgulanırken, olası bir yayılmaya karşı su ve toprakla müdahale imkanının mutlaka hazır bulundurulması istendi. Ayrıca ateş tamamen söndürülmeden bölgenin terk edilmemesi gerektiği belirtildi. Açıklamada küçük bir kıvılcım bile büyük orman yangınlarına neden olabilir. Doğamızı korumak, toprağımıza sahip çıkmak hepimizin ortak sorumluluğudur ifadelerine yer verildi. Fatsa Ziraat Odası üreticilerin bu konuda göstereceği hassasiyetin hem ormanların hem de tarım arazilerinin korunması açısından büyük önem taşıdığını belirterek uyarıların dikkate alınmasını istedi.
Efendim şimdi dün ana haber yine konuğumuzdu. BİTÜDER Genel Sekreteri Meltem Yılmaz bugün Ordu Valiliği'nde bir konferans gerçekleştirdi ve seminerde su yalıtımı malzemelerinin önemini anlattı. Bir konuya da bir başlığa da özellikle dikkat çekti. Özellikle betonlarda kullanılan su yalıtımı malzemelerinin betondaki kaliteyi ciddi şekilde düşürebileceğini ifade etti.
Ordu Valilik Binası Konferans Salonu'nda Bitümlü Su Yalıtımı Üreticileri Derneği Genel Sekreteri Mimar Meltem Yılmaz tarafından binalarda su yalıtımı ve kalite denetimi konulu bir seminer düzenlendi.
Biz BİTÜDER olarak özellikle binalarda su yalıtımının gerekliliği ve önemiyle ilgili illerde toplantı yapıyoruz. Bugün de Ordu Valiliği konferans salonunda meslektaşlarımıza, sektör paydaşlarımıza, mimar, mühendis gibi inşaat sektöründe karar verici olan paydaşlarımızla yine binalarda su yalıtımının önemi konulu bir kısa seminerimiz olacak.
Programa kamu kurum temsilcileri, mimarlar, mühendisler ve sektör paydaşları yoğun ilgi gösterdi. Seminerde konuşan Mimar Meltem Yılmaz, binalarda su yalıtımının doğru yönetilmesinin yapı ömrü açısından kritik öneme sahip olduğunu vurguladı.
Öncelikle mutlaka standartlara uygun malzemeler olmalı. Bu konuda vurguluyoruz. Biz Bitüder olarak, bitümlü örtü sanayicileri olarak mutlaka standartlara uygun malzeme seçimine çok önem verilmesi gerektiğini vurguluyoruz. Çünkü maalesef piyasada standart dışı malzemeler de var. Bunlar bina güvenliği için çok önemli bir kriter. Neden? Su yalıtımı binalarımızı depreme karşı koruyor. Zaman içinde korozyona uğramasını engelliyor. Hem çatıdan gelen yağmur suları hem zemindeki yeraltı sularının binaya zarar vermesini önlüyor su yalıtımı. Bu yüzden bina ömrünü uzatan, bina güvenilirliğini koruyan, yıllar içinde bakım masraflarını azaltan, depreme karşı güçlü güvenli yapılarda oturmamızı sağlayan önemli bir uygulama su yalıtımı.
Yılmaz, su yalıtımının yalnızca yapı sağlığı için değil, ekonomik kayıpların önlenmesi ve güvenli yaşam alanlarının oluşturulması adına da hayati bir unsur olduğunu belirtti.
Bina inşaat aşamasında yapılıyor. Standartlara uygun üretim son derece önemli. Hem ürünün hem uygulama kalitesinin hem doğru detayda doğru malzeme seçiminin son derece önemli konular olduğunu vurgulamak istiyoruz. O yüzden meslektaşlarımız standartlara uygun C E kalitesinde ürünlerin şantiyede kullanılmasını kontrol etmeli.
Sunumda ayrıca yanlış uygulanan ya da uygunsuz malzeme içeren su yalıtımının betonda bozulmalara ve yapısal zayıflıklara yol açabileceği konusunda da önemli uyarılar yapıldı. Yılmaz, bu nedenle kullanılan yalıtım malzemelerinin standartlara uygunluğunun ve uygulama tekniğinin büyük önem taşıdığını ifade etti.
Piyasada kullanılan pek çok su yalıtımı malzemesi var. E, sürme esaslı malzemeler, e, örtü tipi malzemeler, beton katkıları. Doğru detayda doğru malzeme seçimine önem vermek gerektiğini e, çok sıklıkla vurguluyoruz. Çünkü e, bazı malzemeler e, bazı detaylar için uygun değil. Örneğin Karadeniz bölgesi çok yağış alan bir bölge. Su basıncı seviyesi çok yüksek, yeraltı su seviyesi çok yüksek. Bu durumda mutlaka örtü tipi malzemelerin kullanılması lazım.
Ayrıca Yılmaz, su yalıtımında kullanılan malzemelerin seçiminde dikkat edilmesi gereken teknik kriterlere değinerek kalitenin hem malzemede hem de uygulamada denetlenmesi gerektiğini vurguladı.
Fakat beton katkıları veya benzer malzemeler kullanıldığında bu tip malzemeler beton dozunu etkilediği için dikkat etmek lazım.
Beton e, kristalize özelliğini e, etkilediği için mutlaka standartlara uygun malzeme ve beton seçimine önem vermek gerekiyor. Bu konuyu vurgulamak isteriz.
Genel Sekreter Yılmaz'ın sunumuyla birlikte interaktif bir şekilde devam eden seminerde katılımcılar sorular yöneltti. Sektörel sorunlara yönelik çözüm önerileri tartışıldı. Program karşılıklı bilgi paylaşımıyla sona erdi.
Kivi Üreticileri Birliği Başkanı Yusuf Uzunlar sabah saatlerinde Ekran Gazetesi programının konuğu oldu. Hasatını sürdüren ve tamamlayan kivi üreticilerine uyarılarda bulundu.
Kivi Üreticileri Derneği Başkanı Yusuf Uzunlar kivi hasat sezonu değerlendirerek genel olarak verimli bir sezon geçirdiklerini söyledi.
Bu sene sezon iyi geçti, çok kötü geçti sayılmaz. E, tabii ufak tefek sıkıntılar yaşandı ama genelde gitti. Üreticiler paralarını aldılar. E, inşallah seneye daha iyi olur diye düşünüyorum. Sıkıntı yaşayan üreticilerimiz oldu. E, ihmallikten dolayı oldu bana göre. İşte geç toplama, budamama, e, kendi ihmalinden dolayı birkaç sıkıntılar oldu, olmadı değil. Bu o her şeyde de olacaktır, olur zaten yani.
Kivi bahçelerinde yapılması gereken bakım çalışmalarının zamanında ve doğru şekilde uygulanmasının önemine vurgu yapan Uzunlar, tarım ürünlerine ciddi hasar veren kahverengi kokarca zararlısına karşı da üreticilere uyarılarda bulundu.
Vallahi üreticilerimiz ilk önce e, budamayı bir bilen bir kişiye yaptırmaları lazım. E, hakikaten budama çok önemli. Onun peşinde işte toprağı tahlil edip kışlık gübremelerini yapmaları lazım. Tabii ürün alamaz. Yani hakikaten şimdi bir ağaçta e, atıyorum on kasa şey olsa meyve, e, onar kilo olsa yüz kilo. Bu toprak bu tüm mineralleri emiyor. Yani bunu siz kıştan desteklemezseniz seneye orada meyve alamazsınız. Valla genel olarak söylemek istediğimiz konu bu. E, kokarca ile ilgili çok sıkıntı çekiyoruz. Bunu da herkes e, üzerine düşen görevi yapsın. Bizler de yapacağız. İnşallah sene hayırlı ürünler <laughs> geçer diye düşünüyorum.
Şimdi son günlerde eğitim sistemi konuşulurken aslında onunla ilgili bir haber var, izleyeceğiz ama öncesinde meclise gideceğiz. on birinci yargı paketi yarın meclisin gündemine sunulacak. Özellikle bankacılık işlemlerinde bu paketin içerisinde önemli gelişmeler var. Paketin kabul edilmesiyle birlikte adeta geçmişten bugüne yapılan her şey sil baştan olacak ve güvenlik seviyeleri has seviyeye çıkaracak.
on birinci Yargı paketi yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulacak. Bilişim suçlarına karşı yeni önlemler geliyor. on birinci Yargı paketi bilişim suçlarıyla mücadeleye yönelik yeni tedbirler de getiriyor.
Buna göre fotoğraf, yüz tanıma, parmak izi veya çipli kimlik kartı gibi biyometrik doğrulama yöntemleri olmadan banka hesabı açılamayacak. Şüpheli durumlarla ilgili banka hesabı kırk sekiz saate kadar askıya alınabilecek. Ayrıca bir kişi adına alınabilecek G S M hat sayısına Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu tarafından bir sınırlama getirilecek. Belirlenen sınıra uymayan kişilere ve operatörlere cezai işlem uygulanacak.
Önümüzdeki yıl biliyorsunuz daha önce gündeme geldi, eğitim süresi kısalabilir. Ülkemizde bu konuşulurken yeni bir gündem daha oluştu. Ara tatil dönüşlerinde öğrencilerin uyum sorunu yaşadığı belirtilirken önümüzdeki yıl itibariyle belki de ara tatillerinde kaldırılabileceği ifade edildi.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, velilerden gelen talepler ve öğrencilerin tatil dönüşü yaşadığı uyum sorunları nedeniyle ara tatil uygulamasının önümüzdeki yıl kaldırılabileceğini açıkladı. Gazetecilerin sorularını yanıtlayan Bakan Tekin, özellikle çalışan ailelerin ara tatillerde ciddi sıkıntı yaşadığını, öğretmenlerin de tatil sonrası adaptasyon sorunu yönünde geri bildirimde bulunduğunu söyledi. Tekin, iki yıldır konu üzerinde analiz yapıldığını, bu yılki değerlendirmenin ardından nihai kararın verileceğini belirtti. Ara tatil tartışmaları Türkiye'de sürerken dünya genelinde eğitim sistemleri de farklı uygulamalarıyla dikkat çekiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde eğitim yılı Eylül'de başlıyor, Haziran'da sona eriyor. Öğrenciler yılda yüz seksen gün okula gidiyor ve Aralık, Şubat, Nisan aylarında kısa tatiller yapıyor. Yaz tatili ise Haziran'dan Ağustos sonuna kadar sürüyor. Almanya'da ise okul yılı Ağustos ya da Eylül'de başlıyor. altı yaşında başlayan dört yıllık ilkokulun ardından öğrenciler başarı durumlarına göre farklı ortaöğretim kurumlarına yönlendiriliyor. Ülkede akademik ve mesleki eğitimin birlikte yürütüldüğü çok kademeli bir sistem bulunuyor. Türkiye'de ara tatilin geleceği tartışılmaya devam ederken gözler Milli Eğitim Bakanlığı'nın yıl sonunda yapacağı değerlendirmeye çevrilmiş durumda.
Ordu'da arıcılara yönelik eğitim programı gerçekleştirildi.
Eğitimimizin amacı arı ürünlerinin çeşitlendirilmesi.
Ordu'da arıcılara yönelik eğitim programı gerçekleştirildi. Programa Vali Muammer Erol, İl Gıda Kontrol Laboratuvar Müdürü Nizamettin Açıkbaş, Tarsim Bölge Müdür Yardımcısı Burhan Kılıç ile arıcılar katıldı. İl Tarım ve Orman Müdürü Bayram Ay, müdürlükte düzenlenen Sağlıklı Arı Sağlıklı Yaşam eğitim programında Ordu'nun ana gelir kaynağının fındık, sonrasında ise arıcılık olduğunu söyledi. Ordu'da kayıtlı altı yüz kırk beş bin kovan olduğunu belirten Ay, bakanlığın arıcılık desteklemesini sürdürdüğünü dile getirdi.
E, arıcılık kayıt sistemimize göre e, elimizde e, kayıtlı altı yüz kırk beş bin kovan e, var. E, bakanlık olarak e, iki bin yirmi dört yılında beş yüz altmış üç bin e, kovan üzerinden seksen dört milyon destekleme ödedik.
Ordu Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Akın Çiftçi ise birlik olarak destekleme çalışmalarına devam ettiklerini ifade etti.
Tabii ki birlik olarak bizim yaptığımız çalışmalar var. Şimdi arkadaşlar destekleme müracaatlarınızı yaptınız. Askı süresinden mutlaka desteklemelerinizi takip ediniz.
Ordu Arıcılık Araştırma Enstitüsü Müdürü Şeref Cımbırtoğlu da arıcılığın önemli bir sektör olduğunu işaret ederek arıcılıkta temel sorunları ve çalışmaları hep birlikte bilmekteyiz. Pazarlama konusunda Avrupa Birliği'nin yapmış olduğu bir tesis var. Burada dönem dönem yurt dışına ve yurt içine ballarımızı göndermekteyiz, dedi.
Arıcılık e, önemli bir e, sektör olduğunu ifade ettik. Yine arıcılıkta e, temel e, sorunları, çalışmaları hep birlikte bilmekteyiz. Pazarlama konusunda yine Akın Başkanım ifade etti. Avrupa Birliği'nin yapmış olduğu bir tesis var. Burada da dönem dönem yurt dışına e, ve yurt içine ballarımızı göndermekteyiz.
Dün akşam da ifade ettim. bir Ocak tarihi itibariyle hayatımıza birçok yenilik girecek. Onları da peyderpey sizlerle paylaşacağız. Bugünden belli olan yeniliklerden birisi de para transferleri. Para transferlerinde yapılan transfer miktarına göre açıklamalar da belli edilecek.
Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı MASAK, finansal şeffaflığı arttırmak ve kayıt dışı para hareketlerini önlemek için yeni bir düzenleme hazırladı. bir Ocak iki bin yirmi altıda yürürlüğe girecek uygulama kapsamında iki yüz bin T L ve üzerindeki E F T havale ve nakit işlemlerinde kademeli beyan zorunluluğu getiriliyor. Yeni tebliğe göre yüksek tutarlı para transferleri üç aşamada incelenecek. iki yüz bin T L, iki milyon T L bu aralıktaki işlemlerde banka sistemindeki açıklama kısmına transferin amacı kısa ve net bir şekilde yazılacak. iki milyon T L, yirmi milyon T L işlem için nakit işlem beyan formu doldurulacak. Paranın kaynağı, amacı ve taraflara dair daha ayrıntılı bilgiler istenecek. yirmi milyon T L ve üzeri en sıkı kontrol bu grupta uygulanacak. Detaylı beyan formu, sözleşme ve fatura gibi dayanak belgeler zorunlu olacak. Ayrıca en az yirmi karakterlik açık ve anlaşılır açıklama yapılmadan işlem gerçekleştirilmeyecek. MASAK düzenlemenin gerekçesini küresel mali şeffaflık standartlarına uyum olarak açıkladı. Tebliğ F A F T kriterleri ve diğer ülkelerdeki uygulamalar dikkate alınarak hazırlandı. Kamu kurumlarının yaptığı işlemler, bankalar arası transferler ve düşük tutarlı A T M işlemleri yeni beyan zorunluluğunun dışında tutulacak. Yükümlülükleri yerine getirmeyen finansal kuruluşlar hakkında beş bin beş yüz kırk dokuz sayılı kanun kapsamında yaptırım uygulanacak. Beyan yapmayan kullanıcıların yüksek tutarlı para transferleri ise bankalar tarafından işleme alınmayacak. Düzenleme bir Ocak iki bin yirmi altı itibariyle yürürlüğe giriyor.
Bu haberle bülteni noktalıyoruz. Yarın akşam aynı saatte tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.